Efendim merhabalar. Muhabbet Ehli'ne hoş geldiniz. Ben Anıl Taşçay, kıymetli hocam Şenel Akdemir'le birlikte sizlerle gönül muhabbeti kurmaya, muhabbet ehli olmaya niyet ettik. Rabbim hayır eylesin diyelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Bugünkü konumuza gelecek olursak, bugün tuzları işleyeceğiz. Biliyorsunuz ki çekimlerimizi de Akademi Hiç Düşünce'de yapıyoruz muhabbet ehli için. Akademi Hiç Düşünce'nin çıkış amaçlarından bir tanesi olan tuzu işleyeceğiz. Tuz konusunu işleyeceğiz bugün. Büyük bir konu, çok güzel de bir konu. Artık sözü hocama bırakalım.
Estağfurullah, teşekkür ediyorum. Ee, Akademi Hiç Düşünce'yi daha önce de bahsetmiştim. KOSGEB desteğiyle kurduk.
Evet.
Kuruluşumuzun ana amaçlarından birisi yaklaşık on on iki senedir içinde bulunduğum bu tuz dünyasını anlatabilmekti. Niye tuzun içindeyim? on on iki senedir bunu anlatmaya e, gayret gösteriyorum. Bunu bir ilim kabul ediyorum. Allah nasip etti. Bu yolda en başından itibaren beraber yürüdüğümüz nice dostlar, canlar da vardı. Hala doğal tuzun yaşamımız için neden gerekli olduğu konusunda kendilerine düşen vazifeleri layıkıyla yerine getirmeyen dostlarım da olduğuna inanıyorum. İsimlerini anmadan geçemeyeceğim. Çünkü ben de onlardan öğrendiklerim de var. Özellikle Yücel Aydemir Bey kitapları var. Yaşamın Gizemi, Su ve Tuz, Kanser Öldürmek için Değil, Yaşatmak İçindir gibi çok değerli kitapları var. Çok istifade ettiğimiz. Yine Allah rahmet eylesin Mehmet Düz, yine Celal Bayar, Ünal Güner Beyefendi. Onlar Türkiye'de bu yolda emek sarf etmiş insanlar. Ben de bu disiplini hiç kaybetmeden on on iki seneden bu yana hem tuzu anlatıyorum hem de kişisel olarak yaşamımda da çok ciddi bir disipline çevirmiş durumdayım. Binlerce diyemeyeceğim, on binlerce insana ulaşmış durumdayım. Kah birebir, kah seminerler vasıtasıyla, kah toplantılar vasıtasıyla, bazen belediyeler, kaymakamlıklar, hastaneler, üniversiteler, muhtarlıklar nezdinde yapılan girişimlerle de dostlarla da bir araya gelebilme imkanı bulduk. Son dönemde sağ olsun Canan Karatay hanımefendi çok çok güzel bir dille de biraz da bilimsel bir akışla da tuzdan bahsediyor. Şöyle bir soru sorarak başlamak istiyorum. Niye gözyaşınız tuzlu? Neden kanınız tuzlu? Neden teriniz tuzlu? Neden tükrüğünüz tuzlu? Hiç düşündünüz mü? Çünkü Allah bizi anne karnında tuzlu suyun içinde oluşturuyor. Siz, ben, hepimiz dokuz ay on gün boyunca o tuzlu suyun içerisinde, o tuzun içerisinde yer alan minerallerin frekans desenleri içerisinde oluşuyoruz. Ve sonra dünyaya geliyoruz. Bu oluşum sürecinde sizin bedeninizde hücrelere dair bir hafıza oluşuyor. Ve ölünceye kadar geçecek olan yaşamınıza dair de bir kurgu oluşuyor. Siz aslında bu kurgunun eserisiniz. Hücrelerinizde bir hafıza var. Eğer siz bu hafızayı canlandırabilirseniz, Hücreleriniz kendini onarabiliyor, iyileştirebiliyor ve yenileyebiliyor. Şimdi dünyada yeni bir konsept var. Biraz moral vermiş olayım. sıfır ile altmış beş yaş arası genç yaş kabul ediliyor. altmış beş ile doksan yaş arası orta yaş, doksan sonrası yaşlılık kabul ediliyor. Acaba siz bu sıfır ile altmış beş yaş arası genç yaşı böyle çok hoş görünerek, sağlıklı görünerek yaşayabilir misiniz? Vallahi yaşayabilirsiniz. Tabii şimdi estetik dünyası, diyet dünyası, kozmetik dünyası da devreye girmiş durumda. Sizi bu şekilde yaşatabilmek için de yoğun çabalar sarf ediyor. Teknoloji geliştikçe de bu alanda çok ciddi adımlar da atılabiliyor. Ama acaba hiç bunlara gerek kalmadan da bir insan kendi doğasının gereğiyle çok sağlıklı, çok şık, çok hoş görünerek yaşayabilir mi? Ben iddia ediyorum, yaşayabilirsiniz. Ee, bizim ülkemizde Çankırı'da bir tuz mağarası var. Bilenler bilir. Çok zaman önce o tuz mağarasında çalıştırılan bir eşek ölüyor, bulunamıyor. Yıllar sonra bulundukları zaman bir bakıyorlar ki hiç bozulmamış. E işte resmi makamlar alıyor onu, bir müzeye götürüyorlar. Hani insanlar sergilemek için. Ama sonra bakıyorlar ki bozulunca geri getiriyorlar. Eşeğin hiç bozulmaması çok enteresan. Çünkü siz eti tuzluyorsunuz, bozulmuyor. Peyniri tuzluyorsunuz, bozulmuyor. Bakın denizdeki bu kadar trilyonlarca canlıya. Siz üç yaşındaki Yunus'la otuz yaşındaki Yunus'u ayırt edemezsiniz.
Evet.
Çok enteresan. O kadar güzeller, o kadar canlı, o kadar parlak, o kadar şeffaf, o kadar diri ki. Hepsi çünkü tuzun içinde. Ama siz ne zaman tuzdan çıkarırsanız, tuzlu sudan, böyle görmüşsünüzdür balıkçıları falan, kenara balıkları koydukları zaman bakın hemen pörsürler.
Evet.
Doğru mu? Şimdi sizin bedeninize ne gönderdiğiniz çok önemli. Gönderdiğiniz her şeyin aslında bir enformasyonu var. Yani bir bilgi içeriği var. Mesela insanların C vitamini yok. Ne yapıyoruz? İşte dışarıdan C vitamini alıyorsun. Gidip gidip bir laboratuvarda kan değerleri ölçülse kanında C vitamini çok olduğu görülecek. Buraya kadar her şey normal gibi görünüyor. Soru şu: o maddeden alınan C vitamini vücudun ihtiyacını karşılıyor mu? Yani vazifesini yerine getiriyor mu, getirmiyor mu? Maalesef getiremiyor. Bilemediğimiz bir şey var. Biz sanıyoruz ki vitaminleri dışarıdan almamız gerekiyor. Halbuki vitamin denilen şey çeşitli moleküllerin, minerallerin, elementlerin, özür dilerim, molekül bağlantısından başka bir şey değil. Mesela C vitamini askorbik asittir. Karbon bazlıdır. Senin vücudunda o vitamini oluşturacak mineraller yeteri kadar var ise sen o vitamini kendin oluşturabiliyorsun.
Bir ara geçeyim hocam buraya. Okulda da öğrendiğimiz bir şeydi bizim. Vücut aslında bir fabrika. Yani bizim alabileceğimiz, dışarıdan alabileceğimiz esansiyel amino asitler dışında her şeyi zaten vücut sentezleyip üretebiliyor. Allah zaten bizi bu hilkatte yaratmış. Gerek işte proteinler, gerek amino asitler, dediğiniz gibi vitaminler. Bugün aslında bilinen genel bir yanlış var. Yanlış kanı var bununla alakalı, bu konuyla alakalı. Sanki D vitamini mesela eksikliğimiz var. Biz bunu dışarıdan almalıyız. Almadığımız için herkes eczanelere koşturuyor ama dediğiniz gibi bu aslında çok büyük bilinen, yani Bilinen büyük yanlışlardan bir tanesi bu.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Daha sonraki bir programda işlemeyi çok isterim. Özellikle hastalıklar. Yani vücutta ne oluyor da o hastalık oluyor? Astım nasıl oluyor? Tansiyon nasıl oluyor? Kanser nasıl oluyor? Mesela bir sürü doktor arkadaşım var. Allah razı olsun hepsinden. Ben diyorum ki niye anlatmıyorsunuz ki diyorum insanlara. Ya diyor günde o kadar çok insana bakıyorsun ki diyor. Her birini anlatmak çok vakit alacak diyor. Yani buna ne bizim vaktimiz var diyor. Ne de bir de hani anlatsak acaba karşıdaki anlar mı anlamaz mı diye de tereddüt ediyoruz diyor. Ne oluyor da o tansiyon oluyor? Ne oluyor da o kanser oluyor? Eğer siz o neden sonuç ilişkisini bilseniz vücudun içinde belki de kendi kendinizi tedavi edebileceksiniz. Çünkü hücrelerinizin hafızası var. Hücreleriniz bana diyor ki ya ne olur diyor bana o anne karnındaki bilgiyi geri ver diyor. Yani beni, bana bir format at diyor. Benim fabrika ayarlarımı geri dönder diyor. Ben kendimi onarırım, iyileştiririm ve yenilerim diyor. Yenileyebiliyor. Sır burada. D vitamini dediniz. Şimdi biz ne yapıyoruz D vitamini alabilmek için? Güneşe ihtiyacımız var. İşte kalsiyum güneşte bağlantıya geçince D vitamini oluşacak. E size ne yapıyorlar? Dışarıdan kalsiyumu yüklüyorlar.
Evet.
Yaş kırkı geçti, elliyi geçti, altmışı geçti. Biz hala süt ürünlerinin peşinde koşuyoruz değil mi? Sütlü, yoğurtlu, peynir gibi. Aslında zerre kadar ihtiyacın yok. Neden biliyor musun? Bizim kemiklerimiz, bizim vücudumuzun dağları.
Evet.
Bizim kemiklerimizin içerisinde enerji molekülleri adı verilen A T P molekülleri var. Her bir A T P molekülünü iki kalsiyum bağlıyor. Eğer sizin bedeninizde yeteri kadar su yoksa, suyu da tuzla buluşturup hücrelerin içerisine gönderip o barajlarda vücudun ihtiyacı olan elektriği karşılayamıyorsanız bu sefer beyin emir veriyor. Kemiklere diyor ki çözül diyor. Niye? O A T P moleküllerinin, enerji moleküllerini açığa çıkacak. Hayatta kalman gerekiyor. Ama onu açığa çıkarırken ne yapıyor? İki kalsiyumu daha açığa çıkarıyor. Çıktı mı fazla kalsiyum ortaya? Devam ediyorsun. Gidiyorsun doktora diyelim ya da kontrol. Size D vitamini yüklüyor. E, aldığın D vitamininin içeriği önemli demiştim. Gerçekten vazifesini yapabiliyor mu, yapamıyor mu? Eğer yapamıyorsa bir de ondan birikti mi? Birikti. E bu sefer ne yapacak vücut fazla D vitamini atıp kalsiyum artı atabilmek için?
Atık oluşuyor.
Bu sefer gidiyor eklemlerde kristalizasyonlar oluşuyor. Buna rekristalizasyon deniyor. Ondan sonra ne başlıyor? İşte artrit başlıyor, artroz başlıyor, gut başlıyor, eklem rahatsızlığı, romatizmalar başlıyor. Aslında bilsek biz kendimiz çözeceğiz. Yani şöyle anneannelerinize bakın, onların anneannelerinin dönemlerine bakın. Eski toplumlarda bunlar gerçekten biliniyormuş.
Evet.
Ama maalesef şimdiki gittikçe yeni kuşaklara doğru bu bilgilerin aktarımlarına set çekilmiş durumda.
Çok değişik bir şekilde.
Hem bilenler gitti hem de bilenlerin anlatmalarının önündeki engeller söz konusu.
Peki hocam bu hani sentezlemesinden bahsettik vücudun bazı şeyleri. Bu sentezleme hızını biz tuzun mu artırdığını söylüyorsunuz? Yani bunu mu anlatmaya çalışıyorsunuz?
Kesinlikle evet. Kesinlikle yani vücudumuzda mesela birini ambulansa bağlasınlar, ne yapıyorlar? Tuz serumu veriyorlar, infüzyon veriyorlar.
Evet.
Çünkü niye veriyorlar biliyor musunuz? Elektrolit devreleri kapanmasın diye. Işık kapanırsa ölüm gerçekleşir.
Evet.
Mesela hatırlar mısınız bilmiyorum. Bizim zamanımızda yapılırdı. Şimdi yapılıyor mu bilmiyorum.
Ortaokuldaydık. Leğene öğretmenimiz su koyardı. Bir kablo koyardı. Kablonun ucunda ampul olurdu. Su da kablo yanmazdı, ampulü yakmazdı ama tuz atınca iletkenlik sağlandığı için kablo yanardı.
Evet.
Siz de bir elektronik devresinden oluşuyorsunuz. Bedeninizde böyle bir akım var. Yani beyniniz herhangi bir organa şunu yap, bunu yap diye emir verdiği zaman bu emirin o sinir uçlarına gidebilmesi için bir iletiye ihtiyacı var. Bu iletiyi sağlayan şey de elektrik sinyalleri. Bu elektrik sinyalini oluşturan, iletkenliği sağlayan şey ise tuz. Çok enteresan. Mesela burada görüyorsunuz.
Peki hocam şöyle sorayım.
Buyurun.
Her tuz mu?
Eyvallah, oraya gelmek istiyorum.
Tamam.
Zaten işin çok önemli bir kısmı. Çok bilimsel, çok da bilimsel şeylerle kafanızı karıştırmak istemiyorum. Gerçekten çok ciddi akademik platformlarda bunları konuşabilmeyi, tartışabilmeyi, anlatabilmeyi, belki de yön gösterebilmeyi, yol alabilmeyi çok isterdim. E, bu konuda hakikaten emek vermiş çok dost var. Dediğim gibi Canan Karatay Hocam sürekli olarak bunu anlatmaya çalışıyor. Biz de naçizane kendimize düşence. Tuzu alıyorsunuz, bir cam kavanoza koyuyorsunuz. Üzerine çok az su koyuyorsunuz. Burada yüzde yirmi altılık bir yoğunluk oluşuyor. Tuzun içerisindeki mineraller, seksen dört mineral var. İz elementleriyle beraber bu sayı yüz üç. Suya geçiyor. Siz bu sudan içeceğiniz bir bardak suya bir damla iki damla damlatıyorsunuz. Tuz molekülü su molekülü birbirine bağlanınca hücrenin içerisine gidiyor. Hücrenin içerisine sadece oksijen girer. Su giremez. Suyun girebilmesi için tuza tutunması gerekiyor. Peki tuza tutunan su hücreye neyi taşıyor biliyor musunuz? Oksijeni. Biz oksijenle çalışan bir bünyeleriz, makineleriz, bedenleriz, öyle düşünebilirsiniz.
Evet.
Yani siz istediğiniz kadar su için. İnsanlar yaşlandıkça su içme hissiyatı azalır. Şimdi bu yaşlarınızda yüzde yetmiş, yüzde seksen civarındayken bedene göre değişir vücudunuzdaki su oranı. Yaşlandıkça bu miktar yüzde elli sekizlere düşüyor. Ve susuzluk hissi azalıyor. Susuzluk hissinin azalması ne demek biliyor musunuz? Hücreleriniz kuruyor demek. Yani hücreleriniz ölüyor demek. Organlarınız ölüyor demek. Bu oluşan suyla tuzun karışımı aslında üç boyutlu bir çözelti oluşturuyor. İzotonik bir çözelti. Buna Avrupa'da üniversitelerde okutuyorlar ders olarak. Sole deniyor. Diğer bir adı sıvı güneş. Diğer bir adı ışık suyu. Bedeninize ışık suyu gönderdiğinizi düşünsenize ya da sıvı güneş gönderdiğinizi. Çok sihirli gelmiyor mu? Çok efsunlu gelmiyor mu gerçekten?
Evet.
Bunu alın. Birkaç hafta bir ışınıma maruz bırakın, şok olacaksınız. Alın ne oluyor biliyor musun? İçerisinde amino asitleri oluşturan albümin yapı taşları oluşuyor. Yani organik yaşam başlıyor. Organik yaşam.
Evet.
Yani bedeninize bunu göndermenizin sizi ne yapacağını anlıyor musunuz? Kesinlikle iyileşirsiniz. İnşallah başka bir programda göstermek isterim. Akademide bir köşe var. İyileşmiş olan dostların, canların öyküleri. Oradan da birkaç öyküyü de aktarmak isterim.
Hocam. Tabii, lütfen.
Bir doktor çıktı. Lütfen not eder misiniz söyleyeceğim ismi? Alexis Carrel.
Bir daha söyleyeyim hocam.
Alexis Carrel.
Carol diye yazıyor da ben Karol diye okuyorum. İnşallah doğru okuyorumdur. Telaffuzum çok iyi değil. Bir tavuğun kalbini alıyor. Bu solenin, yani bu tuzlu su çözeltisinin içine koyuyor. Kalp orada. Sizce o kalp atar mı? Diyelim ki attı. Yani yaşamaya devam ediyor. Atmaya devam ediyor. Ne kadar atar? Bir tahmin geçirin lütfen içinizden. Şok olacaksınız. yirmi iki sene. İnsan aklı almıyor değil mi? Anlamanın önünde engel oluşturmuyor mu akıl? Ya nasıl olur ki diyorsun. Kalp bedende değil. Tuzlu suyun içine koyuyor.
Peki şunu sorabilir miyim hocam? Bu tuzun oranı onda mesela ne kadardır?
Buyurun hocam.
Yani çok tuzlu olmasıyla az tuzlu olması arasındaki fark nedir?
Fark var tabi. Bunun içerisinde zaten az önce söylediğim gibi tuzun üzerine örtecek kadar su koyuyoruz. yüzde yirmi altılık bir yoğunluk oluşuyor. Ne demek yüzde yirmi altılık bir yoğunluk? Bizim ülkemizde mesela denizlere gidiyorsunuz. Ege Denizi'ne gittiniz. Akdeniz daha tuzludur. yüzde bir buçuktur. Karadeniz yüzde bir tuzlu su oranındadır. Bak orada tuzlu su bile gelince sizi nasıl böyle rahatsız ediyor. Hemen ne oluyoruz? Sadece sümük oluyoruz, balgam atıyoruz. Niye? Çünkü tuz sizin bedeninizde olmaması gerekeni dışarı atar, temizler. E, dünyada en yüksek tuzlu suyun yoğunluğunun olduğu yer Kızıldeniz'dir. yüzde dört civarındadır. Bu yüzde yirmi altı. Diyelim ki boğazınızda bir ağrı mı var? Böyle hani faranjit misali ya da böyle ikirciklendi biliyorsunuz ki bir başladı, bir tık bir işaret geldi. Ya şundan bir kaşık bir için. Tabii yutmayın. Gargarayı yapın. Sonra bir saat sonra bir daha yapın. Geçmediyse bir saat sonra bir daha yapın. İstediğiniz her türlü iddiayı varım. Geçer. Her türlü iddiayı varım. Burnumuza çekiyoruz ama bunu direkt burnunuza çekemezsiniz. Adamın tavana çakar. Beyninizi yakarsınız böyle. Böyle bir fincan suya bir kaşık şundan koyuyoruz. Tahta kaşık kullanmak mecburiyetindeyiz. Kavanoz cam olacak. Kapağı da ya tahta olacak ya plastik olacak ya porselen olabilir.
Ama hava almayacak.
Hava almayacak. Yani o da hani içerisine mikrop girmesin falan diye. Ama kesinlikle kaşıkta, kapakta, kavanozda demir olmayacak. Çünkü mineralleri metaller kendine bağlıyor.
Neden hocam?
Alexis Carrel'ın deneyi çok enteresan. Yine bir e, ünlü bir profesör, Nobel ödüllü Albert Fritz Paul. O da bir deney yaptı. O da yine böyle piramit şeklinde bir tuzun altına e, paslanmış bir bıçağı koyuyor. altmış saat sonra geliyorlar, bakıyorlar ki bıçak eskisinden keskin. Bunu da akıl almıyor değil mi? Nasıl olur ki diyorsunuz. Tabii bu yasalar var. Fiziksel yasalar var, spiritüel yasalar var, bir işleyiş var. Ama çoğunu görüp algılayamıyoruz. Diyor ki siz eğer maddeyi onu oluşturan enerjiyle yeniden buluşturursanız diyor, maddenin kendini onarıp asli formuna dönmesi kaçınılmazdır diyor.
Evet.
Kaçınılmaz. Bedeninizdeki organlar içinde böyle. Tansiyonunuz var, şekeriniz var, astımınız var. Bunun içinde böyle. Mesela yerler buz oluyor. Belediye ne döküyor?
Tuz.
Tuz döküyor. Ne oluyor o zaman? Eriyor değil mi? Astım mısınız? Sizin o alveollarınızın içerisindeki o hava keseciklerinin içerisinde o balgam gibi birikiyor ya, koaslarında falan öksürerek öksürerek atmaya çalışıyor ya. Gönderin bakın tuzlu suyu kalıyor mu kalmıyor mu? Kalmaz. Çok basit gibi görünüyor.
Nasıl gönderelim? Yani içe içme.
Evet, yapacağınız şey içeceğiniz suya bir iki damla damlatmak.
Tamam.
Sonra da Bismillahirrahmanirrahim.
Suyun tadını hiç değiştirmiyor bile. Tuzla ilgili çok bilimsel şey var ama birkaç tane çok böyle eskiye dair şeyler anlatmak istiyorum tuzun önemini anlamanız için. Mesela eskiden Roma İmparatorluğu'nda askerlere altın yerine tuz verilirmiş. Bakın, tuz beyaz altınken maalesef beyaz zehire çevrildi. Milyonlarca yıl yağan yağmur dağa, taşa, toprağa çarpıyor. Oradaki bütün o elementleri, mineralleri kendi bünyesine topluyor. Dereler nehirlere, nehirler denizlere kavuşuyor. O ana deniz bundan iki yüz elli beş yüz milyon yıl önceki o aralıkta kuruyor. Sonra tektonik sıkıştırmalar, volkanik hareketler, depremler derken dağlar oluşuyor ve bu dağların içi tuz ve saf.
Suyun kayıt özelliği var. Tuzun bu kayıt özelliğine yardımcı olması ve şu konuyu bir açıklığa kavuşturabilir misiniz? Veya bilgilerinizden bu konuda faydalanabilir miyiz sizin? Amellerin veya işte insanın hareketlerinin, konuşmalarının kaydedilmesiyle alakalı e, bu duruma yaklaşımınız nedir sizin veya bilgileriniz dahilinde midir?
Ya suyun hafızası var.
Evet.
Nitekim e, Doktor Masaru Emoto, duydunuz mu bilmiyorum, Japon bir bilim adamı, Allah razı olsun, inanılmaz bir deney yaptı.
Evet, evet, evet. Çok güzel çalışmaları var.
E, dinleyicilerimizin çoğu bundan haberdardır. Yani su damlacıklarını alıyor, yanına çeşitli yazılar yazıyor, eksi dört derecede donduruyor ve daha sonra suda oluşan formları gösteriyor. Bu gösterdiği formlar, bu resimlemeler şu anda Moskova ve Londra metrolarında halka sergileniyor. Hayali varmış, Birleşmiş Milletler'de gidip bunu anlatmak ve gidip bu hayalini de gerçekleştiriyor. Kötü sözler söylenen su damlacıkları, işte sen çok kötüsün, çok çirkinsin ya da ağır, çok kötü müzikler dinlenilen e, müziklerin yanındaki su damlacıklarının aldıkları form şekilleri sanki böyle kansere uğramış, mutasyona uğramış biçimde çok çirkin formlarken güzel sözler söylenen, teşekkür ederim denilen, seni seviyorum denilen yahut bir ilahi müzikle bir arada bulunan su damlacıklarının formları ise inanılmaz muhteşem şekiller çıkarıyor. Bu da ne anlama geliyor? Bedeninizin yüzde yetmişi ortalama su, çocuğunuzun su, eşinizin su. Siz etrafınızdakine nasıl konuşuyorsanız ya da kendinizle ilgili nasıl konuşuyorsanız bedeninizdeki o yüzde yetmişlik, yüzde yetmiş beşlik, seksenlik kısım o şekilde form alıyor. Bu da sizin kaynakla nasıl hizalanacağınızın işaretini veriyor. Ama biz mesela o çok ağır müzikler, işte hani hiç kimsenin vebaline girmek istemiyorum ama çok da anlamıyorum. Böyle çok böyle sert müzikler var ya, ne diyorlar?
Metal mi?
Metal müzikler.
Rock, rock müzik.
İşte tişört giyiyorsunuz mesela, orada kuru kafa görüntüsü var. Yani bu enerjinizi düşürür. Görenin de enerjisini düşürür. Ama bunu biz anlayamıyoruz. Ya da orada yazan bir sözcük ya da sizin karşınızdakine söylediğiniz bir sözcük. Mesela canlar fal baktırıyor. Baktırmayın. Kur'an-ı Kerim'de eğer e,
Evet. Sebebi ne? Kur'an'da da bunun yazılmasını yani yaptırmayın. Mesela din bunu tabii yasak ediyor da niye yasak ediyor? Buyurun lütfen.
çünkü gerçek.
Evet.
Çünkü bütün yaşam enerjiden oluşuyor. Bütün yaşam frekans desenlerden oluşuyor. Hani bazı fal baktıran dostlar ya da bakanlar diyor ki ben diyor hani bakıyorsam da diyor kahve falı bakıyorsunuz ya hanımlar, böyle kendi aranızda falan böyle keyfe keder muhabbet yapıyorsunuz falan. Çok da keyifli geçiyor. Arada bana da diyorlar hocam bir bakar mısın falan. Tabii diyorum sallayayım falan diyorum ama bunu bilinçli yapanlar da vardır. Kimsenin aklına girmek istemiyorum. Ama bilmediğiniz ne biliyor musunuz?
Sevgili Bülent Çetin hocam söylerdi, size söylemesi bile gerekmiyor. O baktı, orada negatif bir şey gördü ya da aklından geçirdi ya. Biz hepimiz bu evrende biriz, holografik evrende yaşıyoruz. Hepimiz biriz ama bu ikilik dünyasında birbirimizi birbirimizden ayrı gayrı sanıyoruz ya. Onun o düşüncesinden geçen bile sizi kuşanıyor, size giyiniyor. Ve o yaşamınızda kaderiniz haline dönüştürüyor. O yüzden eğer insanlığın iyiliğine rahmani yolda kullanılmış olsaydı ve kullanacak olmaya devam edecek olsaydı o zaman Rabbim yasaklamazdı. Yasaklanmasının nedeni bu. Çünkü bütün yaşam geometrik frekanslarla. Her biriniz aslında Matrix filmini seyrettiniz mi e, bilmiyorum. Çok güzel anlatmışlar. Her biriniz aslında geometrik bir frekans alanının, bir fraktalın, bir sayısal dizilimin, sayısal dizilimin ete kemiğe bürünmüş halisiniz. Yani hani Yunus Emre diyor ya, ete kemiğe büründüm Yunus diye göründüm diyor. Görünen kim? Tabii benim inancıma göre görünen o. Her şeyde tecelli eden Yüce Rabbim. O muhteşem zeka. Lakin sen ete kemiğe bürünmüş olan sen o elektromanyetik alandaki o frekans deseninin bu üç boyutlu dünyadaki biçim almış halisin. Yani bu kaşık da enerjinin form almış hali. Sen de bu sürahide. Aslında her şey enerji. Mikroskobik olarak bunu oluşturan şey ne? Beni oluşturan şey ne? Seni oluşturan şey ne? Alta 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 daha derine doğru gitsek hepimizin mayasının aynı olduğunu görüyoruz. Aslında her birimiz aynı birden geliyoruz. Şimdi tuzun içerisinde senin bu elektromanyetik alandaki o frekans yapısını oluşturan minerallerin hepsinin enformasyonu var. Bilgi içeriği var. Yani sen bundan oluşuyorsun. Sen denizde oluştun. yüzde sıfır nokta doksan yedi oranında denizdeki tuzlu su yoğunluğuyla sizin hücrelerinizdeki, bedeninizdeki tuzlu su yoğunluğu oranı aynı. bire bir. Bu seksen dört mineral var dedim ya tuzun içinde. İz elementlerle beraber bu sayı yüz üç. Yani kalsiyum, magnezyum, demir, çinko, bakır, fosfor. Aklınıza gelebilen her şey bunun içinde var. Sizde de var. Ve sizdeki oranla bu tuzun içerisindeki oran da birebir aynı. Yani e, Bay Schübler'de bir adam var. Almanya'da Schübler tuzlarının kurucusu. bin sekiz yüz doksan yedi yılında bir deney yapıyor. İnsan kadavrasını yakıyor. Ne çıkıyor ortaya biliyor musunuz? Bir avuç kül ve tuz. Sizin bu yaşamda gördüğünüz her şey tuz. Minerallerin bir araya gelmiş hali. Aslında siz olması gerekeni tamamlayın. Olması gereken ne? Tuz. Peki ne kadar tuza ihtiyacımız var günde? Aslında sıfır nokta iki gram. Ama iki ila beş gram arasında fiziksel aktivitelerinize göre bu değişir ihtiyaç oranınız. Ama kent insanı ne kadar tuz alıyor biliyor musunuz? yüzde on iki ile yüzde yirmi arasında tuz alıyor. Bunu nereden alıyor? İşte işlenmiş gıdalarla, hazır konservelerle alıyor. Bir de ekeceğiniz tuz hariç. Zaten ekeceğiniz tuz tuz değil. N A C L yani sodyum klorür. Hangi tuz diye sormuştunuz? Bizim masalarımızda gönderilen tuzlar, kullandığımız tuzlar sodyum klorür ağırlıklı tuzlar. Endüstride kullanırlar.
Endüstride e, kullanılmak üzere rafine edilen tuzların fazlası da sofralarımıza sırf tadı yemek tuzuna benziyor diye masalarımıza gönderirler. Bunlar tuz değildir. Adı üzerinde kimyasal bir madde N A C L. Siz on iki ila yirmi gram arasında insanların tuz aldıkları düşünülüyor. İşte daha önce söylediğim gibi işlenmiş gıdalarla, hazır konservelerle, bir de ektiğiniz tuzlar var. Siz bunu alıyorsunuz ya, vücut en fazla böbrekleriniz ve deri bu tuzun yüzde beşini rafine edebilir. Böbrek yoluyla temizliyorsunuz, deri yoluyla temizliyorsunuz. Peki geri kalanı ne oluyor? Gitmez. Bunlar vücutta birikmeye başlar ve bunlar kimyasal bir maddedir. Bu sefer de böbreklerimizi kaybetmeye başlarız. Bu ülkedeki böbrek yetmezliği çeken hastaların sayısını biliyor musunuz? Nasıl bir eziyetin içerisinde yaşıyoruz? E, kimsenin de vebaline girmek istemiyorum ama biz tuz ülkesiyiz. Yani büyüklerimizden, idarecilerimizden gerçekten rica ediyorum. Hatta yalvarıyorum. Ne olur insanlarımıza doğal tuzları göndersinler, doğal tuzları yedirsinler. Çünkü o zaman daha sağlıklı bir millet oluruz, daha zeki bir millet oluruz, daha üretken bir millet oluruz ve daha dostane, gönül muhabbet yapan insanlara dönüşürüz. Çünkü sodyum klorür bizi mahvediyor, öldürüyor. Siz sanıyor musunuz ki onun içerisinde E ile başlayan bazı katkı maddeleri var? Bakarsanız şeylerde göreceksiniz. Onun içerisinde bir madde var. Alüminyum silikat. Herkes sanıyor ki çağın en büyük tehlikesi kanser. Değil. Siz plastiği doğaya atsanız bin senede çözemezsiniz. O alüminyum silikat gidiyor. Beyindeki beyin hücreleri arasındaki iletişim sağlayacak olan bağlantı caddelerinde bariyerler oluşturuyor. Elektrik sinyalleri birbiriyle buluşamadığı için de herkeste hafıza kaybı, bellek kapasitesi kaybı başlıyor. Ve herkeste Alzheimer riski var. En büyük tehlike Alzheimer. O yüzden doğal tuz yememiz gerekir. Zaten fazla tuzu beden atamıyor. Beden atamayınca da hücrelerin içerisindeki o yaşamsal canlılığımızı sağlayan suyu çekiyor. Ne demek bu biliyor musunuz? bir gramı yirmi üç katı fazla suyla bağlanmak zorunda. Bu aslında başka bir şey için de geçerli. Çay içiyorsunuz, kahve içiyorsunuz, kola içiyorsunuz ya da alkol alıyorsunuz. Beden bunları tanımıyor. Şöyle düşünün. Bir beş altı aylık, yedi aylık olan bebeğe neye başlıyorsunuz? Katı mamaya başlıyorsunuz. Siz ona su yerine, süt yerine çay, kola, kahve verseniz bebek alır mı? Almaz, tükürür hatta. Çünkü bedeni tanımıyor. Bedeniniz bunu tanımıyor. Biz sonradan öğrettik bunları. Sonradan öğrettik. O çayı, kolayı, kahveyi atmak için ne yapıyor beden biliyor musunuz? Emir veriyor suya. Diyor ki bunu gönder diyor. Bu sefer vücuttaki o organlar o tanımadıkları maddeleri dışarı atabilmek için, ifraz edebilmek için su onlara bağlanıyor. Ve bir gram kahveye, bir gram çaya karşılık yirmi üç katı su çıkıyor bedenden. Bu ne anlama geliyor? Ölüyoruz, kuruyoruz, kirleniyoruz. Bir deney yapıldı. Bir akvaryumu aldılar. İki tane akvaryum içerisinde. Birine deniz suyu koydular. Birine ise rafine tuzdan oluşan bir tuzlu su oluştu. İkisine de balıkları koydular. Ne oldu biliyor musunuz? Deniz suyu konulmuş olan fanus içerisindeki balıklar yaşamaya devam etti. Yaşayabildikleri kadar yaşadılar. Öbürleri ise sadece iki ila beş dakika arasında öldüler. Çünkü zehirlendiler. Zehirlendiler. Bizim de bedenimizdeki hücreler o balıklar işte. Zehirleniyoruz. Ne olur biraz şuur, ne olur biraz ihtimam diyorum.
Teşekkürler hocam. Tuzu biz doğada hangi hallerde bulabiliyoruz? Biz Gerek işte aktarlarda, gerek marketlerde nasıl bir tercih yapmalıyız? Neyi neye göre tercih etmeliyiz? Buyurun.
Yani çok enteresan bir durum. Kimsenin kötü niyetli olduğuna da inanamıyorum ama bu ülkede bir tuz tepliği var. Bu ülkedeki tuz tepliğine göre sen rafine edilmiş tuzu markete sokamazsın. Yani gerçekten bilerek mi yaptılar, bilmeyerek mi yaptılar? Yani bu konuda münazalarda bulunsak keşke.
Rafine edilmemiş tuzu market.
Tuzu koyamıyorsunuz markete, evet.
Öyle mi? Ha.
Halbuki sen doğal tuz kullanmak zorundasın. Deniz tuzu var, kaya tuzları var. O kaya tuzlarının kristalleşmiş formları var. İşte göl tuzları var. Bizim ülkemiz mesela Şerefli Koçhisar muhteşem bir, dünyanın belki de en değerli göllerinden biridir. Fakat o tarım ilaçları, o zirai ilaçlar o göle akıtıla akıtıla artık oradaki göl de zehirlenmeye başladı ve göl kurumaya başlandı. Hat başladı. Hatta işte haritadan silinme durumuna geldi. Yani çok acı bir durum. Siz e, tuz atıyorsunuz ya, tuz attığınız zaman sanıyorsunuz ki yemeğin lezzeti olsun diye tuz atıyorsunuz sanıyorsunuz. Hayır, şuurunuz istiyor, şuurunuz. Tuz at diyor, tuz at diyor. Çünkü o tuzun içerisindeki mineraller sizin bu bedenle o spiritüel alana geçişinizin köprüsünü oluşturuyor tuz. Bu kadar enteresan. Şuur bunu biliyor. Ama buradaki beyin, buradaki bedensel varlık bunu bilemediği için, öğretilerde bunun dışında olduğu için biz tuzu başka niyetle atıyoruz.
Aslında olay şöyle değil mi? Elektrikle hücrelerin arasındaki iletişim sağlıyor aslında değil mi? Etle elektrik arasında.
Hem onu sağlıyor, hem iletişimi sağlıyor, hem de sizin, hani az önce söylemiştim ya, leğene tuz atınca oradaki ampul yanıyor ya, senin de bedeninde ampuller var.
Tamam, aslında madde ile elektriğin arasında iletişim sağlıyor. Köprü dediğiniz de o.
Maddeyle ruhun arasındaki iletişim de sağlıyor aynı zamanda.
Ruh işte, ruh da elektrikle bağlı bir şey değil mi?
Çünkü siz eğer fiziksel olarak şuurda değilseniz o spiritüel alana geçemezsiniz.
Ruhun elektrikle bir bağlantısı olabilir mi?
Kesinlikle var. Çünkü siz sayısal bir dizilimden oluşuyorsunuz.
Enerji, elektrik.
Geometrik bir frekans alanında oluşuyorsunuz. Siz o elektromanyetik alanın bu gezegendeki, bu üç boyutlu dünyadaki biçim almış, form almış halisiniz. Tuzun içerisindeki mineraller bu frekans desenlerini örüyor. E, ben hangi tuzu öneriyorum? Elbette ki ülkemizde çıkan tuz çok değerli. Kaya tuzlarımız. Bizim ülkemizde işte şöyle bir şey var. İşte Himalaya tuzuyla ülkemiz tuzu arasında minik bir fark var mı yok mu kavgası yapılır yıllardan beri. Canan Karatay hocam da kızacak belki ama Peter Ferrara'nın bilgilerini aktarıyorum hocam. Peter Ferrara diyor ki kristal tuz diyor beş yüz milyona yakın bir yaştadır diyor. Artık o kristalize olduğu için diyor kendi doğasının dışındaki her şeyi dışarı atmıştır diyor. Hücrenin içerisine girebilme yeteneğine, yani kolloidal özelliğe sahiptir deniyor. O yüzden bunun kullanılması öneriyor. Ama bizim ülkemize bu tuz gelmeden önce biz doğal kaya tuzlarını kullanmıyor muyduk? Kendi ülkemizdeki tuzları kullanmıyor muyduk? Kullanıyorduk. Sorun yoktu. Olay sadece ince bir çizgi. Eğer bedeninizde bir rahatsızlık varsa o hücrelerdeki hafızayı canlandırabilmek için bu tuzu kullanın diyor. Yoksa arada hiçbir fark yok tabi. O da seksen dört tane mineral içeriyor. O da iz elementleriyle beraber yüz üç element içeriyor. Tuzlu suyu Bardağınıza bir damla koydunuz ya, koyduğunuz andan itibaren altı dakika içerisinde, burası şok edici, sadece altı dakika içerisinde o yıllardır içtiğiniz tüm ilaçları, zehir ve toksini def edersiniz. Mucize gibi. Yine Peter Ferrar'ın yaptığı bir araştırma, on yedi dakika içerisinde beyin tümörü olan bir hastada o ilgili bölgede değişim başladığı görülmüş. Yine çok enteresan bir şey. Yine sadece altı dakika içerisinde bedeninizdeki tüm elektronik devresi düzenlenir. Sadece altı dakika sürüyor. Neler yapılabilir tuzlu suyla? İnşallah diğer bir programda daha vaktimiz olursa onları tek tek biraz anlatmak istiyorum. Gözümüz için, ağzımız için, burnumuz için, vücudumuz için, banyo suyunda, günlük yaşamımızda. Ben bunları Allah nasip etti, yapıyorum. Çevremde çok fazla yapan insan var. Birçok doktor arkadaşım da var yapan. Onlardan da Allah razı olsun. Ama inanılmaz öyküler var. Çok böyle iddialı şeyler söylüyormuşum gibi gelecek size ama Allah nasip ettiğince, dilimden döndüğünce, nefesim yettiğince bunu aktarmaya da niyet ediyorum. Bir dahaki programda paylaşalım inşallah diyorum. Hastalıklarda tuzu nasıl kullanılır?
Heh, yani kullanım şekillerimiz, tarzlarımızla alakalı.
Evet, evet.
Evet, ağzınıza sağlık hocam. Bir sonraki bölümde hastalıklar ve bu hastalıklara karşı nasıl bir refleks göstermeliyiz tuz ile beraber. Hastalıklara karşı nasıl seçip nasıl kullanabiliriz, bunu işleyelim inşallah. Teşekkür ederiz kıymetli bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için.
Estağfurullah.
Evet kıymetli izleyenler, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümümüz merak konusu. Güzel bir konu. Hastalıklara karşı tuz ile nasıl önlemler alabiliriz? Hangi tuz ile nasıl önlem alabiliriz? Nasıl kullanabiliriz? Bunları işleyeceğiz. Sabrınız için, değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.